Kuşlarımız böyle abiler. Yemlerini yediler. Sularını içtiler. Bu kümesimiz karışık abiler. Fillosundan kelebeğine, postasına, tipine, oyun kuşundan kostüm kuşuna. Bunlar da böyle abiler. Yavru bursalarımız var. Böyle yine takımlarımız var abiler. Böyle güzel yavaş yavaş çekiyorum arkadaşlar. Daha net görmeniz için. Kümesimde iki tane havalandırma vardır arkadaşlar. Cam. Kuşlar güneş görsün diye. Yerlere de badana yaptım. Böyle güzel. Hastalık olmasın diye. Toprak getirdim. Hedef yaptım. Kuşlar toprak ihtiyacı var. Toprağını değişsinler. Şimdiden hepinize hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla. Hayırlı bayramlar.